Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle teknik direktör kariyer modunu oynayacağız. Yeni bir teknik direktör kariyer oluşturuyoruz. Ve işte başlıyoruz. Yeni teknik direktör oluştur. Şimdi de avatarımızı seçeceğiz. Yeni teknik direktörümüz hangi avatar olacak? Ben ortadakini seçiyorum. Adımızı ve soyadımızı, vatandaşlığımızı seçtikten sonra şimdi karakterimizin yüz ve kıyafet özelliklerini özelleştireceğiz. Evet, burada tüm özelleştirmeler mevcut. Kıyafetler de var. İç üst bunlar. Dış üstler. Hepsini gösteriyorum. Dış altlar. Gözlükler. Evet, hepsini gösterdikten sonra ben seçilmiş ayarlardan devam ediyorum. Ve şimdi de adımızı, soyadımızı ve özelleştirmelerimizi yaptıktan sonra ve artık özgün kulüp seçmek istiyorum ben. Önce bir kulübünü oluştura bakalım. Evet, bu şekilde. Özgün kulüp seçiyorum ve takımımız ne olacak? Takımlara bakıyoruz. Evet, yurt dışı başarısı, yurt dışı başarısı, marka değeri, finansal ve altyapı değerleri gözüküyor. Ve ben Newcastle United'ı seçiyorum. Yeni kalebellik ve şimdi kariyer ayarları, maç zorluğu yarı pro olsun. Devremizi kısaltalım. Diğer ayarlar aynı olsun.
Evet, kulüp devri diye bir şey varmış. Onu da biz yüz bin yapalım. <clears throat> Evet, devam diyoruz. Yeni başlangıçlar. Yıldızlar, taraftarlar ve müsabakaların heyecanı. Goller atıldı, müdahaleler yapıldı. Biz onlara ve benim takımım senin takımına karşı. Acaba zirveye deri, zirveye ulaşabilen kim olacak? Dünyanın en büyük oyunu hakkında daha fazla, daha derin şeyler var. Bugün hepimize umut ediyoruz. Hayal, hepimiz hayaller kuruyoruz. Futbol her birimizi paylaştığı tutkuyu ateşliyor. Bize ilham veriyor ve bizi eşsiz bir şekilde bağlıyor. Sezon başlıyor.
A warm welcome to you all.
Ve işte Altıntaş soyadımız.
Without further delay, we are pleased to introduce your new manager.
Kameramanlar, Newcastle United'ın yeni teknik direktörü Altıntaş oluyor. Kulübe hoş geldin. Şimdi taktiksel vizyonumuzu seçiyoruz. Standart, hepsini gösteriyorum tabii ki. Kanat oyunu, tiki taka, Gegenpress, otobüsü çek, kontratak, uzun top ve bizimki ne olacak? Tabii ki de kanat oyunu. Şimdi antrenör tutacağız. Hayley Whitehead seçiyoruz. Whitehead. Hücuma koyalım dedim. İlk antrenörümüzü tuttuk. Evet, burada değerleri gösterdi ve daha fazla antrenör tut diyoruz. Şimdi Payne'i Payne'i de forvete koyalım.
Jakobs'u da defansa koyuyoruz. Defansif özelliği daha fazla olduğu için. Ve işte menümüz geldi. Haberlere bakıyoruz. İşte Newcastle'ın önemli oyuncuları. Paris Saint-Germain, Barcelona takımından transfer ettiği oyuncu. Newcastle takımına hoş geldin Altıntaş. Şimdi bildirimlere bakıyoruz. Hepsini okudu yapıyorum. <clears throat> Genç takım yardımcısına gidiyoruz şimdi. K. Hogan. kırk gen. Diğerlerine baktık. Evet, bu oyuncu iyi. Konrad Kaczmarek. altmış bir gen. Hala yetersiz ama doksan dört potansiyeli var. En yüksek. Şu anlık dursun. Şimdi görevlere bakıyoruz. Hedeflere bakıyoruz. Marka değeri yüksek. Yurt içi başarısı yüksek. Yurt dışı başarısı orta. Teknik direktör yardımcısı. Evet, Radek Vitek'i izleyelim dedim. İzlemesini isteyeceğim. Vitek. Başka. Asya'ya gidelim. Takahiro Tomiyasu Japonyalı Arsenal'de oynuyor. İzlemesini istiyorum. James Tarkowski var Everton'dan. Ezri Konsa var. Onu da izleyelim. Ve şimdilik bu kadar. Transferleri izleyelim önce. Sonra transfer edeceğiz tabii ki. Puan durumu cetveline bakıyoruz. Premier Lig puan durumu cetvelinde fikstür ve puan durumu tabii ki herkes şu an sıfır. Bournemouth ilk sırada ama alfabetik sıraya göre olduğu için diğer takımlar da bu şekilde. Fikstürde evet. Liverpool, Bournemouth, Arsenal, Nottingham Forest, Newcastle, Aston Villa ile oynayacak ilk maçını. Biz yani Aston Villa ile oynayacağız.
Takım stratejisi bu şekildeydi. Evet. Sanki bir antrenör daha tutmamız lazım orta sahaya. Öyle düşündüm. Kimi tutalım? Ee, Smith'i tutuyoruz. Smith orta saha antrenörümüz oldu yeni. Ve şimdi de takım stratejisine tekrar bakıyoruz. Bu şekilde takım. Kanat oyunu. Evet. Ortadaki bronz. Whitehead, Payne hücumda, Smith orta saha ve Jacobs da savunmada oluyor. Louis Jacobs. Şimdi kaydetmiyoruz. Şimdi antrenman planına bakıyoruz. Antrenman planında e, oyuncularımız bu şekilde. İsa enerji vermek istiyorum. Enerji odaklı. Bir tık artırdık. Hedefler. Evet, hedeflere var. Son dakika. Son dakikaya bir girelim. Newcastle United maç takvimi kesinleşti. Evet, maç takvimimiz kesinleşti. Yeni hocası Altıntaş. Taraftarlar Newcastle takımına gelen dev yatırımına diye devamı kutluyor. Ve takımımız Isak Santrafor. Botman var. Burn, evet. Schär, İsveçli, İsviçreli. Trippier sağ bek. Hall sol bek. Garden sol kanat. Giramas, Gelatin, Murphy ve Isak. Evet. Şimdi yedeklere bakıyoruz. Wilson, Barnes, Livramento, White, Carcass, Longstaff, Damnet, Parkinson. Evet. Diğerlerine bakıyoruz. Miley, Target ve Kraft, Willock, Vladimir, Lashley.
Evet, ilk on birimiz Dubravka, uzağa fırlatma özelliği var. Uzun pas özelliği var Botman'ın. Şut, pas, agresiflik seksen altı, kuvvetli şut, Trippier, ölü top. Bu şekilde Burn, evet, kaptanımız Burn. Karabağ Cup aldığımızda büyük bir oyun oynamıştı Burn. Joelinton, güçlü, baskıya dayanıklı, agresif. Keskin pas. Evet, Garden, genç yeteneğimiz, İngiliz oyuncu. Evet, Plase Shoot Murphy. seksen üç hızlanmamız var. Plase Shoot, evet. Isak, seri, Santrafor. seksen dört hızlanma, seksen üç şut, seksen altı bitiricilik. Doğal yetenek, çabuk adım. Diziliş, taktik, roller, talimatlar. Taktiklerimiz bu şekilde. Rollerde kaptanımız Burn. Evet, Murphy serbest vuruşları kullanıyor. Isak, Dubravka ve yeni kale birliğin Newcastle United bu şekilde yeni sezona başlayacak. Şimdi kadrolara bakıyoruz ve yeni video ile beraber tekrar birlikte olacağız.